Peki ben şimdi ne yapacağım? Bu ciğerin yanında servis edeceğim nefis karamelize soğana hemen başlamak istiyorum. Malzemeleri gelsin o zaman. Ciğerin yanında karamelize soğan servis edeceğim ama hamburger için yapılanlara göre bir tık daha az pişireceğim. Bilginiz olsun. Peki bu karamelize soğanda ne olacak? Tabii ki bol miktarda soğan, iki yemek kaşığı esmer şeker, zeytinyağı ve tereyağı. O zaman hızlı bir şekilde buna da başlamak istiyorum. Çünkü çok acıktık. Bir an önce bunların tadına bakacağım. Size de yazacağım mutlaka deneyin diye. Bu ciğer gerçekten çok basit. İki tane püf noktası var. Hepsini göstereceğim ama önce hızlı bir şekilde soğanları piyazlık doğramam gerekiyor. İşim kolay olsun diye önce bütün soğanlarımı ikiye böldüm. Şimdi hızlıca hepsini doğruyorum. Aynen bu şekilde. Soğanlarımın hepsi hazır. Şimdi onları aynı tabağın içine alıyorum. Bir yandan da tavamın altını açacağım. Isınsın. İlk etapta hiçbir şey eklemeyeceğim. Ne tuz, ne şeker, ne tereyağı. Sadece tavaya birazcık zeytinyağı ilave edeceğim. Bunları böyle önüme alacağım. Son aşamada renk vermesi ve yine birazcık böyle krema dokusuna sahip olması için üzerine ekleyeceğim. Şimdi buraya geldik. İçine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve hemen soğanlarımı içine gönderiyorum. Peki bunlar pişerken ben ne mi yapacağım? Sizce geldim soğanlarımın başına bakıyorum nasıl? Hafif hafif olmaya başladı. Ben şu ana kadar hiçbir şey eklemedim. Önce tuz ekleyeceğim. Bir çay kaşığından birazcık fazla. Sonra esmer şekerim var. Onu da direkt döktüm. Ve daha hızlı karamelize olsun, böyle kremamsı bir yapısı olsun diye tereyağı. Bunu böyle kendi halinde bıraktım. Ve bakalım soğanlarım ne alemde. Gayet güzel görünüyor. Bu da iki üç dakikaya olacak. Hamburger için yaptığımız karamelize soğanı bir tık daha pişiriyoruz. Böyle daha şeker şeker görünüyor. Ama bence ciğerin yanında bu kalınlık ideal. Öyle düşünüyorum, şahsi fikrim. Benim soğanlarım da olmak üzere, o zaman hadi ciğere başlayalım mı? Bence başlayalım. Malzemeleri gelsin. Ciğere başlamadan önce size karamelize soğanı göstermek istiyorum. İşte aynen ciğer için böyle olması lazım. Hemen servis tabağıma alacağım. Sonra şunu da yapalım mı? Muhallebilerin üstü kabuk güzelce bağladı. Karamel sosu da dökelim. Her şey servise hazır olsun. Niye biliyor musunuz? Ciğeri sıcak sıcak pişer pişmez yemeniz gerekiyor çünkü.